Bismillah. Üçüncü mukaddime, sayfa sekiz yüz bir. Söylenmeyenin söylenene ilhak edilmesi. Söylenmeyen meskut. Söylenen mantuk. Söylenmeyenin söylenene ilhak edilmesi. Zaten kıyas da buydu. Meskutun mantuka ilhakı kesin ve zanni olmak üzere iki kısımdır. Kesin olanın da iki mertebesi vardır. Demek ki buradaki ilhak yani e, kıyas e, aslın yani meskutun nasla söylenmiş olanın hakkında nasın bahsetmediği ne o hükmün intikali, ilhakı veya diyelim ki me, mantuka meskutun ilhakı, öyle diyelim ki ifademiz doğru olsun. Kıyastır. Bu da iki şekilde olur. Kesin e, zanni e, durum söz konusu. Kesin olan da iki mertebesi var. Yani burada biraz artık çevrenden mi, kitabın aslından mı biraz karışık olmuş burası. Konu güzel anlatılmış ama bu zanni ve kesin olanı beraber anlatmış. Yani sanki girişte ayrı ayrı anlatacakmış gibi giriyor. Fakat ikisi iç içe. Birinci mertebe. Meskutun hükme mantuktan daha uygun evla olma. Ne demek? Hakkında bir nasın bahsetmediği şeyin bahsettiğinden daha evla olması. O da öf deme meselesinde anlaşılıyor. Yani e, anne babaya öf demeden daha evla olanı onlara eziyet etmemektir. Dolayısıyla burada dikkat edecek olursak Nas'ta söylenmiş yani mantuk olan değil, meskut olan, bahsedilmemiş olan onlara eziyet, işkence etmenin daha evla olması meskut. Böyle durumlar var. İşte bu daha doğrusu şeyden devam edelim biz e, kitaptan. E, onun açıklamalarıyla gidelim. Annene babana öf deme ayeti böyledir. Çünkü bu söz dövme ve sövmenin de haram kılındığını e, anlatmaktadır. Resulullah iğne ve iplik de olsa geri iade ediniz. Bu ganimet mallarıyla ilgilidir. İğne iplik bile olsa iade ediniz. Burada bahsedilen nedir? Mantık olan iğne iplik. Ama diğer her şey meskut. Peki hangisi daha evladır? İade etmeye. İğne iplikten daha önemli şeyler. Diyelim ki adam deveyi almış, kılıç almış, altın almış, bilmem şu almış, bu almış. Evet, dolayısıyla e, burada söylenmeyen yani meskut olan daha evla.
Mesela tek gözü kör olan, kesik olan hayvanın kurban edilmesi yasaklanmıştır. İki gözü kör olan daha evladır yani yasaklanmaya. Tabi zahiriler öyle demiyor. Diyorlar ki bir gözü körse kurban edilmez. İki gözü körse kurban edilir. Öyle diyor ha. Ayağı kesikse ya da işte şey topalsa kurban edilmez ama iki ayağı ise kurban edilir. Öyle diyorlar. Ama gerçekte yani iki gözü kör olan, yani bir gözü kör olan eğer kurban edilmese iki gözü kör olan hayli hayli kurban edilmez. Yine burada Resulullah göz dübürün bağıdır. Göz uyursa bağ çözülür. Abdesti bozulma ile ilgili. Yani esasında uykunun kendisi değil de uyuma hali insanın abdestinin kaçmasına e, sebeptir. E, onun için Resulullah böyle diyor. Şimdi burada uykudan dolayı kişinin abdesti bozuluyorsa, adam sarhoşsa, aklı gitmişse, delirmişse daha evladır abdestinin bozulması. Çünkü onların hali uykudakinin halinden daha kötüdür. Kendilerine hakimiyetleri hiç yoktur. Şimdi buna bilmiyorum değinsek mi? Usulcüler bu tür istidlalın kıyas olarak isimlendirilmesine ihtilaf etmiştir. E bazıları diyor ki zaten yani umumen bunlar birbirinin aynı gruptur. Dolayısıyla işin umum açısından bunların hepsi umumun birer ferdi olduğu için evla olan, yani meskutu evla olan zaten hükmü açıktır, bellidir. Yani Nas'ta bu karinelerle anlaşılır. Buna kıyas demeye gerek yoktur. Ama bir kısmı da diyor ki hayır diyorlar. Burada meskut olanın hükmü söylenmemiştir. Mantuk olanın hükmü bellidir. İllet aynı olduğu için biz mantuk olanın hükmünü meskut olana geçiririz. Bu bir kıyastır. Yani böyle bir tartışma da var. Hakikaten iki tarafa da hani öyle baktığınız zaman hani bir kıyas değildir gibi anlaşılıyor. Başka türlü baktığınız zaman kıyas gibi. Hani çok da önemli değil. Nihayetinde sonuç aynı. İster kıyas diyelim, ister demeyelim. Mesela fasığın şehadeti reddediliyor. Kafirinki hayli hayli reddedilir. Çünkü küfür fısk ve fısktan daha fazlası vardır. Ama burada tabii bir, şimdi öncekinde zannilik yoktu. Kat'iydi yani, belliydi. Yani iğne ipliği iade edin, diğerlerini de iade edin. Yani bu açık net. Fakat burada bir zannilik var. Nasıl bir zannilik var?
Hani fısk şahitliğe engelse küfür hayli hayli engeldir. Çünkü küfür daha kötüdür. Ama öyle kafirler vardır ki inançları gereği asla yalan söylemezler. Şahitlikte asla şahitliği gizlemezler. İnançları onu gerektirir. Kafası gitse yine doğrudan ayrılmaz. Şimdi böyle olunca ne oldu? Zannilik ortaya çıktı. Yani birisi kalkıp dese ki fasığın şehadeti kabul edilmez ama kafirin şehadeti kabul edilir. Yani bu buradan hareketle dese bunu diyebilir. Çünkü burada hakikaten zanni bir durum var. Ama İslam açısından değerlendirdiğin zaman elbette ki kafirin konumu fasığın konumundan daha aşağıdır. Ama burada fasığın şehadetinin kabul edilme, edilmemesi şeyiyle alakalı mı? Güvenirliğiyle alakalı mı? Ya da direkt sadece fıskla alakalı mı? Eğer fıskla alakalıdır, yani Allah'a isyan etmesinden dolayı öyledir denirse hayli hayli kafir ona göre daha uzaktır. Dolayısıyla şehadeti kabul edilmez. Ama güvenirliğiyle ilgili bir şüphe var denirse o zaman kafirin şu güvenirliğiyle ilgili şüphe olmazsa denir ki onun şehadeti kabul edilebilir. Yani dikkat edecek olursak hani diyordu ya bir kısmında zannilik var, bir kısmında katilik. İşte burada e, zanniliğin olduğu bir durum. Kitabı olanlardan cizye alındığına göre putperestten alınması daha evladır. Çünkü putperest hem kafir hem cahildir. Burada da yine tartışılabilir. Bu yaklaşım birinci türün kapsamında olmamakla birlikte bazı müçtehitler açısından zan ifade edebilir. Birinci türün benzeri şu olabilir. İki kişinin şahitliği kabul edildiğine göre üç kişinin şahitliği haydi haydi kabul edilebilir ve kesindir. Çünkü bunda hem birinci yani iki şahit hem de ziyade fazlalık vardır. Yine tamamen kör olan hayvan iki kere birer gözünü kaybetmiş hayvandır. İki ayağı kesik olan hayvan da iki kere ayağını ayağı kesilmiş olan hayvandır. Yani burada katilik var bunlarda. Ancak kasten öldürme durumu hataen öldürmeden farklıdır. Yani bir dese ki öldürme öldürmedir. Biri kasten öldürdüyse ona kefaret varsa bilerek öldürene hayli hayli kefaret gerekir. Hani buradan geliyor. Devam edelim. Çünkü hataen öldürmenin aksine kasten öldürmede kefaret bu suçu belli oranda gidermeye yeterli ve etkili olmayabilir. Fakat birinci türe benzer olarak şu örnek verilebilir. Yani katiliye. Ramazan ayının gündüzünde eşiyle e, ilişkide bulunan kişiye kefaret vacip olur. Ama zina edene hayli hayli vacip olur. Burada bir katilik vardır.
Halbuki kasten öldürmede hata ve ilave bir fazlalık mevcut değildir. Yani burada bir zannilik var, tartışılabilir. Aynı şekilde fasık kendi dini hususunda töhmet altında olup yalan söyleyebilir. Halbuki kafir kendi dininin dindarlığının gereği olarak yalandan kaçınabilir. Evet, bunun gibi başka örnekler veriyor. İkinci mertebe geldi. Sayfa iki yüz dört. İkinci mertebe meskutun meskutun anhın mantukun bihe denk, misal olması. Bunlar arada çevrenler ayrı ayrı kişiler olduğu için yani normal orada meskut diye geçmiş, burada meskutun anh diye gelmiş. Aynı yani. Yani meskut olanın, yani hakkında söz söylenmemiş olanın mantukun, yani hakkında söz söylenmiş olanı o, olana denk olması. Bakın daha önce meskut daha evlaydı. Burada denklik söz konusu. Burada daha evla da olmaz, daha aşağıda olmaz. Bu durumda meskutun an aslan anlamındadır denilir. Usulcüler bunun kıyas olarak adlandırılmasında ihtilaf etmişler diyor. Örnek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim bir köledeki ortaklık hakkını azat ederse kölenin geri kalanının değeri kendi üzerine kıymetlendirilir. Diğer ortağın payını ödemek durumunda kalır. Sözü böyledir. Bu hususta cariye de köle de e, aynı anlamda. Esasında buradaki kısım örnek bizim için cariye ile kölenin aynı olması. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt köle, yani erkekle ilgili söylüyor. Kişi köleyi eğer dese ki ortak, iki kişi ortaklar yüzde elli yüzde elli, adam kalkıp diyor ben payımı azat et. E şimdi burada ne oluyor? Kölenin yarısı azat edilmiş, yarısı köle. Burada e, köle olarak kullanılsa adam hakkı, adamın hakkı e, gaspı e, bir anlamda ne olacak? E, çiğnenmiş olacak. Öyle diyelim kölenin. Özgür kalsa diğerinin payı var. İşte böyle bir durumda kişi eğer kalkıp kendi payını özgür bırakıyorsa, azat ediyorsa diğerininkinde ödemek durumunda. Şimdi bu e, mantık olan ne? Köle hakkında olması. Ama cariye dememiş. Ama cariye de nihayetinde köledir. Bir erkek, biri kadın. Burada ikisinde birisi aşağı, biri yukarıda değildir. Bir denklik vardır. Dolayısıyla verdiği örnek yani meskutla mantukun denk olduğu bir durum. Ve böyle olunca da haliyle meskutun hükmü mantukun hükmünün aynısı olur. Hangi adam ki iflas eder veya ölürse mal sahibi kendi malına daha hak sahibidir. Şimdi burada bahsedilen adam. Kadın erkek fark etmez. Eğer kadın alacaklıysa onun için de aynı. O da gidip malını almaya hak sahibidir.
Cariyelere hür kadınların yarısı ceza verilir. İşte köle için de aynısı, yani erkek için de aynısı olur. Evet, yine bu etkisi olmayacak şeylere örnekler devam ediyor. E, mesela hayvanın yağ içerisinde ölmesiyle ilgili Resulullah e, eğer yağ sıvı ise dökülür, katı ise onun çevresi e, alınıp o ölü hayvanla beraber atılır. E, geri kalan necis değildir. Burada dikkat edecek olursak sıvı ve katılıkla alakalıdır. Bal içinde mesela diyelim ki bal sıvıysa içine hayvan düşüp ölmüşse o zaman hepsi dökülecek. Burada mis, mislilik var. Yani ikisinin birbirine denkliği söz konusu. Yağla balın bu vasıfları. Eğer bal katıysa nihayetinde bir hayvanın öldüğü yer atılır. Çevresi alınıp atılır. Geri kalan yenebilir. Bu türün özü. Yani ikinci mertebe. Dile getirilmeyen yani meskut olan ile dile getirilen yani mantuk olan arasındaki farkın bu hükmün cinsine etki etmede hiçbir rolünün olmadığının bilinmesidir. Bakın bu e, kıyasta bu fark önemli. Yani e, ne yapılıyor? İnceleniyor. Şeyle, asılla, fer. İncelenir, bakılır. Arada fark var. Ama bu fark eğer hükme etki etmiyorsa bu gruba girer. Bu farkın hükümde etkili olmadığı ise şeriatın hükümlerini, bu tür hükümlerin varit ve sadır olduğu yerleri araştırmakla bilinebilir. Bu araştırmanın sonucunda kölelik ve hürriyet hükümlerinin siyahlık, beyazlık, uzunluk, kısalık, güzellik ve çirkinliğe göre değişmediği gibi erkeklik ve kadınlığa göre de değişmediği anlaşılır. Bu tür istidlal, nikah velayeti, kaza, şahitlik ve benzeri gibi erkek ve dişiliğin etki ettiği hükümlerde cari değildir. Yani nikahta biliyorsunuz kadına veli gerekir. Mesela şahitlikte biliyorsunuz kadının erkeğin şahitliği farklıdır. Yani bu tür durumlarda nas belli olduğu için artık o durumlarda bu farkın etki ettiği bellidir. Ama demin verdiği örneklerde bu etki söz konusu değildir. E, bu türün kuralı birleştirici illete başvurmaya gerek duyulmaksızın sadece farık denilen ayrıcı özelliğe bakılarak bu farkın hangi noktada olduğunun tespit edilmesi ve Arkasından bu noktadaki farkın kesinlikle etkisi bulunmadığının bilinmesidir. Bizim bu ikisi arasında sadece şu noktada fark vardır sözümüze başka bir ihtimalin daha bulunabileceği şeklinde bir ihtimal giriyorsa ve bu farkın hiçbir etkisi yoktur sözümüze de bu farkın bir rolü bulunabileceği şeklinde bir ihtimal giriyorsa yapılacak olan ilhak kesin değil zanni olur. Evet, yani normal şartlarda etkisi olup olmadığı araştırılır. Araştırıldıktan sonra eğer başka ihtimal yoksa varılan sonuca göre hükme etkisi yoktur. İşte beyazlık, uzunluk, kısalık, erkeklik, kadınlık. Dolayısıyla orada hüküm, aradaki fark hükme etkisi yoktur denir. Ama başka ihtimal varsa o zaman iş değişir. Burada bazı e, önemli şeyler var. İşte mesela kölenin yarısını azat edenle ilgili Resulullah'ın hadisi var. Diğer yarısını da satın alır, onu da azat eder. Ama kölenin bir elini azat ederse, işte diğer kısımda ne olacak? Burada içtihada açık. İhtimaller fazla. Yarıdan aşağı, dolayısıyla orada zannilik devreye girer. Yine hükmün menatını tenkihe ilişkin hususlar da bu türden sayılır. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayında eşiyle cinsel ilişkide bulunan bedeviye bir köle azat et demesi böyledir. Biz Arap olmanın bu hükümde bir etkisinin bulunmadığını biliyoruz. Türkiye'de Hint olsaydı fark edecek miydi? Etmeyecekti. Köle olup olmaması arasında bir fark var mı? Onun da bir farkı yok. Çünkü köle de eğer Müslümansa oruçtan mükelleftir. Çocukta fark eder mi? Eder. Çünkü çocuğun mükellefiyet durumuyla yetişkininki farklıdır. Daha doğrusu birisi mükelleftir, biri değildir. Mahalle baktığımızda bedevinin kendi eşiyle ilişkide bulunması hadiste geçiyor. E, cariye ile olmuş olsaydı değişir miydi? Mesela bu açıdan bakıldığı zaman değişmezdi. Çünkü nihayetinde budur. Ama daha farklı durumlar olsa orada değişebilir. Yine bedevi Ramazan'da böyle bir fiilde bulunduğu için kefaret onun için gerekli olmuş. Bir köle azadı ya da iki ay. Gerçi o burada değinmediği için biz de değinmeyelim. Peki başka bir gün nafile oruç tutmuş olsa, kaza orucu tutuyorsa, nezir orucu tutuyorsa, böyle bir e, fiil olursa o zaman Yine o kişi için aynı kefaret gerekli mi? İşte oradası zannidir. Neden? Çünkü Ramazan'ın bir hürmeti var. Ramazan'ın özel bir konumu, durumu var. Diğeri öyle değil. Burada onları birbirine kıyas etmek gerçekten yani kat'i bu öyledir denemez. Yani buradaki fark hükme sanki tesir eder, eder. Yani başka ihtimal vardır. Yine iş yapılan işe bakın, işte burada dikkat edecek olursak illeti bir sürü açıdan değerlendiriyor. Adam cinsel ilişki değil de yeme içme şeklinde orucu bozma olsa bunun etkisi var mı? Bu farklılığın etkisi var mı? Mesela alimler bu konuda çok ciddi ihtilafa düşmüş. Birçoğu yeme içme daha farklıdır. Çünkü kişinin Ramazan'ın hürmetini çiğnerken işlediği fiil birisinde daha ağırdır. Böyle bakın. Evet, ıstılah farklarından bahsediyor. Yani alimlerin ıstılaha farklı anlamlar yüklemelerinden. O da diyor ki burada yeri değildir. Dolayısıyla biz de yaptığı açıklamayı da geçelim. Bir özet yapmış. Zaten mesele anlaşıldı. Dikkat edecek olursak burada iki tane önemli nokta var. Farklılık, farklılık ve ortak noktalar. Farklılığın hükme tesiri veya tesir etmeyişiyle ilgili konuyu inceledi. Burada işte şer'i deliller incelenir. O şer'i deliller neticesinde bu farklılıkların konumu belirlenir. Ona göre eğer hükme tesiri yoksa ona göre muamele görür. Yok, eğer hükme tesiri varsa o zaman ona göre içtihada gidilir. İlleti tespit etme yolları. Esas yani buradan sonra konu değişiyor. Şu paragrafı ben okuyayım. E, kıyasın tanımını yapıyor. Kıyas aralarındaki birleştirici cami illet sebebiyle. Yani ortak illet sebebiyle. Fer'i asla irca etmek olup. Yani asıl hakkında şer'i, şer'i hüküm bulunana, hakkında hüküm bulunmayanı ona döndürmek. Daha doğrusu hükmü olanın hükmünü fere, yani hakkında hüküm bildirmemiş olana geçirmektir. Bunu neyle yapıyoruz? Ortak illet, illet sebebiyle yapıyoruz. İki mukaddimenin ispatına muhtaçtır. Bunun olabilmesi iki mukaddimeye muhtaç. Birincisi, mesela şarabın haram kılınmasının illetinin sarhoş edicilik olması. İkincisi de sarhoş edicilik özelliğinin nebizde varlığı. Yani buradaki iki mukaddime neymiş? Aslın illetinin tespiti.
Ve ikincisi ise ferde bu illetin bulunup bulunmadığını tespit etmek. Bu ikisinin tespit edilmesi gerekir. Eğer bu tespit oluyorsa işte böyle bir yerde kıyas söz konusu olabilir. İlletin tespit yollarının diyor ki bütün şer'i deliller kitap, sünnet, icma ve istinbata racidir. İçtihada yani. Biz bunu üç kısımda inceleyeceğiz. Demek ki illeti tespit yollarını üç başlık altında, üç kısımda inceleyecek. Birincisi illetin nakli deliller ile ispatı. Biz burada kalalım. Sayfa sekiz yüz dokuz. İnşallah önümüzdeki ders buradan devam ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.